Evren. Binlerce yıldır sırlarını çözmeye çalıştığımız evren. Milyarlarca galaksi, yıldızlar, gezegenler. Bilmediğimiz nice gök cisimleri. Birbirine bağlı düğümler gibi iç içe, yan yana dizilmiş sırlar. Düşünen insanlar için bilinmeyeni çözme heyecanı. Bu güzel heyecanı yaşayan oyuncular ve zevkli bir oyun. 1997 yılında Türk bilim adamı Profesör Doktor Birol Kılkış çok önemli bir düğümü daha çözdü. Öyle bir düğümdü ki öncesini bilmiyoruz. Ama Aristo'dan Farabi'ye 1500 yılda ancak bilimsel bir anlayışa taşınabildi. Evet, evrende yıldızlar, galaksiler ve gök cisimlerinin arasındaki mesafeler boşluk muydu? Boşluk dendi, boşluk olamaz dendi. Nihayet 1997 yılında Profesör Doktor Birol Kılkış boşluk olmadığını geliştirdi. Birleşik kuantum teorisiyle literatüre geçirdi. Dünya bilim literatürüne önemli bir damla daha düştü. Neydi bu birleşik kuantum teorisi? Bu teorinin bilimsel ve teknolojik gelişmelere ne gibi katkıları olacak? Birleşik kuantum teorisine göre evren bir tek kuantum parçacığının çeşitli türevlerinden oluşmaktadır. Bu parçacık ortama göre hem madde olabilmekte, aynı anda da dalga özellikli bir parçacık konumuna girebilmektedir. Yani eş zamanlı. Küçük kelimesinin bile büyük olduğu, küçüklerin en küçüğü olan kuantum parçacığının madde özelliği taşıması, uzayın termodinamiğini, mekanik yapısını, dolayısıyla davranışının nasıl ortaya çıktığını ve nereye büyüdüğünü açıklamaktadır. Öyle ki bu parçacıktan oluşan evren, belirli bir fon sıcaklığı, kütlesi ve dinamik bir yapıya sahip uzayı oluşturmakta, bu uzayda mutlak sıcaklıktaki bir ortama kayarak soğumaktadır. Teoriye göre uzayın madde ve ışıl özellikleri yeniden belirlenerek bir model oluşturuldu.
Bu modele göre şu anda 2.74 Kelvin sıcaklıktaki uzay, kendi dışındaki sonsuz ve mutlak yani 0 Kelvin'deki bir ortama ısı kaybettirmektedir. Sürekli genişlerken 0 Kelvin sıcaklıkta mutlak düzen adı verilen ortamda soğuyarak kaybolmaktadır. Bu teoriyi oluşturan modelin matematiksel neticeleri literatürdeki ölçümlerle ve diğer modellerle karşılaştırıldığında birbirini doğrulayan neticeler elde edilmiştir. Nitekim Amerika Birleşik Devletleri ve Japon bilim adamlarından oluşan 500 kişilik bir araştırma grubunun 1998 yılında yaptıkları Süper Kamiokande deneyinde nötrinoların da madde özelliği taşıdığı kesinleşerek teorinin deneysel yönü de tamamlandı. Bu da gösterdi ki uzayın belirli bir kütlesi vardır. Mutlak boşluk yoktur. Bu uzayın dışında matematiksel olarak 0 Kelvin sıcaklıkta mutlak düzeni oluşturan bir ortam vardır. Bu ortam matematiksel olarak ispatlanmıştır. Ortam hakkında şimdilik bildiklerimiz bu kadar. Bundan sonraki araştırmalar daha kapsamlı bilgiler verecektir. Bilinen o ki, içinde yaşadığımız uzay zamana bağlı doğrusal bir çizgide 0 Kelvin sıcaklıktaki mutlak bir ortamın içinde bir taraftan büyürken, aynı anda mutlak düzenin ortamıyla birleşerek küçülmekte ve kaybolmaktadır. Bu teori endüstriye uygulandığında enerji ve çevre sorunlarımızın çözülmesine önemli katkılarda bulunacaktır. Enerji türlerinin birbirine dönüşümünde, kullanımında daha çevreci yöntemler bulunacaktır. Ayrıca uzayda yaygın olarak bulunan enerjinin kullanımı da imkan dahiline girecektir.
Uzayda mutlak boşluk var mıdır, yok mudur? Bu insanoğlunu binlerce yıldır meşgul eden önemli bir soru. Ve bunun cevabının aranmasına ta Aristo zamanında başlanmış. Aristo aslında konuya felsefi bir yaklaşımla girmiş ve felsefi bir mantık çerçevesi içerisinde sonuca ulaşmaya çalışmıştır. Aristo'ya göre uzayda mutlak boşluk yoktur. Bu mümkün değildir. Fakat bunun bilimsel ispatı uzun yıllar almıştır. Hatta Aristo'yu takip eden yıllarda, yüzyıllarda Aristo'nun bu varsayımının yanlış olduğu kanıtlanmaya çeşitli vesilelerle çalışılmıştır. Yani uzayda, hatta dünya üzerinde mutlak boşluğun yaratılabileceği ve var olduğu ispata çalışılmış, bu konuda deneyler yapılmıştır. Bu deneylerden en önemlisi suya ters kapatılan bir şişeye havanın dolup dolmaması yönünde yapılan deneylerdir.
Bir şişe alınmış ve içi boşaltılmadan suya daldırılmış ve suyun içine girmediği görülmüştür. Aynı veya benzer bir deneyle içi kısmen havadan arındırılmış şişe suya daldırıldığında suyun içine girdiği görüldüğü zaman evet işte mutlak vakum, boşluk yaratılmıştır şeklinde bir neticeye ulaşılmak istenmiştir. Büyük bilgin Farabi ise bundan 1000 yılı aşkın bir süre önce aynı deneyleri daha bilimsel bir kapsamda tekrarlayarak aslında Aristo'nun haklı olduğunu ve mutlak boşluğun pratik olarak yaratılamayacağı ve mutlak boşluğun da uzayda olmadığı sonucuna bilimsel olarak, deneysel olarak vardığı sonuçlarda yazdığı eserle de bunu bilim ve topluma yaymıştır. Elimizde Farabi'nin bu konuda günümüze kadar ulaşan bir yayını var ve bu yayın şu anda Milli Kütüphane'de mevcut. Hem İngilizce hem Türkçe tercümesiyle birlikte. Buradan çok kısa bir alıntı yaparak konuyu daha da açmak isterim. Boş olduğu sanılan şişede, yani çıkarılmış olan havadan gayrı mekanda başka cisimlerin mevcut bulunduğu neticesi hasıl olmuştur. Ancak şu var ki biz onun nasıl bir cisim olduğunu, ne olduğunu bilmiyoruz. Adeta bu büyük bilgin bize 1000 yıl ötesinden nötrinoları, fotonları ve diğer kuantize parçacıklarını haber vermektedir. Bununla da kalmamış, güneş ışığının da bir madde özelliği olduğunu, boyuta sahip olduğunu söyleyerek gene hem benim 1997 yılında açıklamış olduğum teori çerçevesinde hem de Amerikan ve Japon bilim adamlarının yapmış olduğu deneylerdeki bulguları söylemiş bulunmaktadır. Arada geçen zaman zarfında uzayda boşluk olup olmadığı çeşitli tartışmalara, bilimsel çalışmalara neden olmuş. Bir süre uzayda mutlak boşluk olduğu günümüze kadar gelen modern kozmoloji ve fizik alanında rağbet görmüştür. Hatta 1990 yılında ilk kez yaptığım bilimsel bir toplantıda bu konunun imkansız olduğu, uzayda boşluk bulunduğu söylenerek siz şimdi bana uzayda madde olduğunu mu söylüyorsunuz şeklinde sorulara maruz kaldığımda bu arada belirtmek isterim. Tabii bu bilimsel bir tartışmadır, değeri vardır. Ancak Japonya'da özellikle yapılan Süper Kamiokande deneyi benim açıklamamdan bir yıl sonra neticelerini 1998 yılındaki deneyler neticesinde nötrinoların madde özelliği olduğu, kütleleri bulunduğu tamamen ispat edilmiştir. Dolayısıyla uzayda da büyük oranlarda, büyük miktarlarda şimdiye kadar gözlemlenemeyen maddenin var olduğu ve uzayın tamamen bir madde yapısına sahip olduğu ortaya çıkmıştır. Peki bu sonuç bizi nereye götürecek? Bize neler kazandıracak? Evet, bu neticeye özellikle tüm uzaydaki yapıların temel bir yapı taşı bulunduğu, bir kuantize parçacığın bulunduğunu gördüğümüze göre bu parçacığı eğer olumlu yönde, barışçıl yönde kullanabilirsek, bu özelliklerin değişimini, nasıl değiştiğini anlayabilir ve kullanabilirsek, yepyeni enerji kaynaklarını dünyamıza kazandırabiliriz. Aslında etrafımızda var olan fakat kullanamadığımız, hatta göremediğimiz bu enerjiden yararlanarak insanlığa yepyeni bir çığır açmak mümkün olacaktır. Bunun için ne yapmak gereklidir? Tabii ki özel ve resmi araştırma kuruluşlarının bu teoriye ve diğer bulgulara değer gösterip belirli yönde çalışmalar yapıp enerji darboğazının aşılması, çevre sorunlarının çözülmesi, daha barışçıl ve daha olumlu bir toplumun oluşturulmasına katkıda bulunmalarını beklemek hepimizin görevi olacaktır.
Malzemenin iç yapısı ve dinamiğini bilmek, hem yeni kompozit malzeme üretiminde hem de mevcut malzemelerin ömrünün belirlenmesinde çok önemli bir olgu. Bu özelliklerin matematik modellemelerinin yapılması ise araştırmacılar için çok büyük bir kolaylık.
Türk Profesör Eringen'le birlikte, Cemal Eringen'le birlikte mikromorfik teori adını taktığımız bir teoriyi geliştirme olanağını bulduk. Bu teori klasik fizikle çağdaş fizik, yani maddenin ayrık yapısını öngören fizik arasındaki uçurumu tam olarak tabii değil ama bir ölçüde kapatmayı amaçlamaktaydı. Malzemenin iç yapısı var olduğunu biz bir şekilde öne sürdük. Bu iç yapı malzemenin kristal yapısı olabileceği gibi bugün çok yaygın olarak kullanılan bazı tür kompozit malzemelerin davranışını da ifade edebilecek olan bir teoriydi.
Bu bölüme uzayla başlamıştık. Uzayın sırlarını öğrenmek güzel ama bu yolculuğa dayanabilecek elbiseyi üretebilirsek.
İki ve daha fazla atomdan oluşan katıların sürekli ortamlar teorisine genişlettim bu olayı. Ve bunun özellikle deneysel olarak gözlenen o güne kadar fakat teorik olarak açıklanamayan birçok olayların, özellikle yüksek frekanslı dalgaların açıklamasında bulundum. Bu çalışmamın çok önemli bir özelliği de şuydu. Bu modeli kullanmak suretiyle bakımından hafif, uzay araçlarında kullanacak hafif fakat çeşitli yönlerden mukavemeti fazla olan bir kısım malzemeleri modellemek mümkün oluyordu. Çalışmalarımı o noktadan itibaren artık biyolojik olayların, yani mekanik kuralları, kanunları kullanarak bir kısım biyolojik olayları incelemeye yönelttim. Tabii bizde mekanik, deneysel çalışmalar pek olmuyordu. Ben bunu düşünerek bir kısım Amerika'daki deneyci gruplarla işbirliğine başladım. Bunlardan bir tanesi Kaliforniya'da, La Jolla'da bir gruptu. Diğeri de Amerika'nın Atlanta kentinde Georgia Institute of Technology'deki bir grup vardı. Bunlar daha çok deneysel çalışmalar yapıyorlardı. Ben de o biyolojik olayların sebep-sonuç ilişkisini kurup matematik modeli geliştirmeye çalışıyordum. Bu geliştirdiğim matematik model özellikle suni deri yapımında, suni damar yapımında, hatta suni kalp duvar yapımında kullanılıyordu. Şu anda kadar o konuda yaptığım 50'nin üzerinde çalışma var, uluslararası dergilerde yayınlanmış ve bu çalışmalarım hala da aktif olarak devam etmektedir.
Önemli fay hatlarının geçtiği ülkemiz yüksek ölçekli depremlere maruz kalmaktadır. Başta ülkemiz olmak üzere dünyamızın jeolojik yapısını araştıran bilimsel ekiplerimizin literatürde azımsanmayacak düzeyde yayınları var. Belgeselimize bu ekiplerden de bir örnek aldık.
Doğal olarak büyük ölçüde Türkiye'de konsantre olmuş çalışmalar vardır. Burada İhsan Bey'in bir ömür boyu yaptığı çalışmalar arasında Kuzey Anadolu fayının keşfi ve Anadolu'nun dağ kuşağının iç yapısının ortaya çıkartılmasını hemen sayabilirim. Profesör Yücel Yılmaz'ın yapmış olduğu Batı Anadolu volkanizması ile ilgili çok ilginç bir çalışma var İngilizlerle ortak ve daha sonra da bütün Anadolu'muzun yaşlı ısı ve basınç Etkisi altında başkalaşıma uğramış kayalarıyla ilgileniyor. Profesör Naci Görür, Karadeniz'in oluşumu hakkında 1988 yılında bugün dünyada yaygın kabul edilmiş ilk derli toplu sentezi yapmış olan kimsedir. Profesör Erol Okay'ın Türkiye'de çok yüksek basınç metamorfizması, yani başkalaşım kayaları ile ilgili ilginç çalışmaları var. Benim çalışmalarım 1981 yılında Türkiye'nin levha tektoniği açısından yorumuyla başladı Profesör Yücel Yılmaz'la beraber. Daha sonra Türkiye'yi baz alarak aşağı yukarı Cebelü Tarık'tan ve Pireneler'den ta Çin içlerine kadar bütün Alp Himalaya kuşağı boyunca kapanmış olan eski okyanusların gelişmesini konu aldı. Bu çalışmalar daha sonra bütün ekibi içerisine aldı. Ekibin bugün yaptığı önemli çalışmalar yavaş yavaş Orta Asya Türkiye Cumhuriyetlere kayma durumundadır. Burada Altayit dediğimiz dağ silsilesiyle ilgilenmekteyiz. Burada hemen antiparantez söylemek istediğim bir şey daha var. Bu saymış olduğum ekip çok yakında bütün Arap Yarımadası'nı ve buradaki petrol alanlarını içerisine alan bir çalışmayı bitirmiştir. Dolayısıyla gördüğünüz gibi ekibin coğrafi dağılımı çok geniş. Burada size bahsetmediğim Amerika'ya kadar uzanan bazı çalışmalarımız var.
Türk bilim adamlarının imkan tanındığı zaman çok önemli buluşlara nasıl imza atabileceklerinin bir örneği daha. Profesör Doktor Sıddık Yarman. Sayın Yarman gibi yurt dışında binlerce Türk araştırmacıları var, mucitleri var. Onlar araştırmalarına yurt dışında imkan buldular. Bulundukları ülkelerin bilimsel ve teknik seviyelerinin yükselmesini sağladılar. Dolayısıyla dünyamızın bilimsel ve teknik seviyesinin yükselmesine katkıda bulundular.
Cornell Üniversitesi'ne doktora yapmak üzere kabul edildim. Cornell Üniversitesi'ne geldiğim ilk gün bölümün, elektrik mühendisliği bölümünün en iyi hocasını aramak oldu. Ve şansa bakın ki o sıralarda İkinci Dünya Savaşı'nı kazanan ekibin önemli isimlerinden Profesör Carlin, Cornell Üniversitesi'nin hocasıydı. Kendisiyle doktora yapma isteğimi bildirdim. İlk görüşmemizde, "Mr. Yarman, sen nasıl bir öğrencisin? Benimle doktora yapacak kadar iyi misin?" dediğinde doğrusu biraz üzüldüm, biraz sarsıldım ama kendimi hemen toplayarak, "Profesör Carlin, bugüne kadar en iyi öğrenciydim. Bundan sonra da en iyi olma gayretimi sürdüreceğim" dedim. Kendisi de Amerikan Hava Kuvvetleri'nden projeleri olduğunu, o sıralardaki en önemli problemlerden bir tanesi olan bir noktadan diğer bir noktaya yüksek frekanslarda güç aktarma problemini, başka bir deyişle empedans uyumlaştırma problemini bana verdi. Biz buna double matching diyoruz. Bu problemini gerçekten iki taraflı uyumlaştırma olarak çözmek çok zordu. Profesör Carlin de kendisi, "Mr. Yarman, bu problemi Teorik olarak hiç çözemeyebilirsin ama öyle ümit ediyorum ki bilgisayar destekli tasarım yöntemleriyle bir şeyler yapabiliriz. Benim de çalışmalarım gerçekten bilgisayar destekli tasarım yöntemlerine doğru kaydı. 3,5 yıl sonunda Amerikan Hava Kuvvetleri'nin bu empedans uyumlaştırma problemini bilgisayar desteğiyle fevkalade güzel bir şekilde çözdük. Bununla beraber <clears throat> ben hala Profesör Carlin'in söylemiş olduğu gibi problemi teorik olarak analitik yöntemlerle çözmek için debelenip durdum. Ve gerçekten hiç kimsenin o sıralarda aklına hayaline gelmeyecek şekilde basit bir teoremle problemi teorik olarak, analitik olarak Yarman teoremi aracılığıyla çözme başarısını elde ettik. Bu başarının ardından Radio Corporation of America hepinizin çok iyi bildiği ilk televizyon istasyonunu kuran, ilk radyo yayınlarını yapan, ilk defa elektron mikroskobunun yapıldığı bir araştırma merkezi. Ben genç bir bilim adamı olarak, genç bir uzman olarak bu gruba katıldım. O zaman bana verilen ilk problem, uydu haberleşme devrelerinin, uydu çıkışlarının yarı iletken teknolojiyle çözümlenmesiydi. Hatırlarsınız, evlerinizde eski radyolar vardır. Onlar lambalı radyolardı, tüplü radyolardı. İşte biz bu tüpleri uydularda da kullanıyoruz. Bu tüplerin uydularda kullanılması uyduların ömrünü azaltıyor, uyduları daha pahalı yapıyor ve her şeyden önce güvenilirliğini bitiriyordu. Bunların yarı iletkenlerle yapılması lazımdı. Yine doktora tezimizde geliştirdiğimiz teorilerin uzantısında bu araştırma merkezinde çok katlı mikrodalga tasarımı yöntemlerini bularak uydu tasarımlarını kolaylaştırdık. Bir gün araştırma merkezindeki yöneticim beni çağırdı. Doktor Yarman, çok güzel çalışmalar yaptınız. Fevkalade mutluyuz. Şimdi size yine Amerikan ordusunun fevkalade önem verdiği, özellikle çok gizlilik derecesinde bulunan bir projeyi vermek istiyoruz. Bu projemiz modern radar sistemlerinde kullanılan sıralı anten dizilerine ilişkin yapı taşlarının tasarımı. Faz kaydırıcı devreler. Sen bu devreleri çok yüksek frekanslarda, özellikle Sovyetlerin erişemeyeceği teknolojik düzeydeki yüksek frekanslarda tasarlayacaksın. Ben projeye başlarken teknolojinin ileride olduğunu ancak tasarım yöntemlerinin sıkıntıda olduğunu tespit etmiştim. Yani yapma kabiliyetiniz var ancak tasarlama kabiliyetiniz, mühendislik kabiliyetiniz, üretim kabiliyetinizden daha farklı, daha sınırlı. O zaman yeni yöntemlerin keşfedilmesi gerektiği inancını taşıdım.
O zaman etrafımda bulunan Çinli arkadaşlar, Hintli arkadaşlar, Doktor Yarman, Allah sana kolaylık versin, bu projeyi pek kolay kolay yapamayacaksın diyorlardı. Ama 6 ay gibi kısa bir süre içerisinde dünya literatürüne sunduğum mucidi olarak adımın kullanıldığı 4 tane patenti üretme imkanım oldu. Çalışmayı 1983 sonunda tamamladım. Başarıyla tamamladım. Patent başvurularımı yaptım ve arkasından Amerika Birleşik Devletleri'nde çok hizmet verdim. Artık ülkeme dönüp ülkemde çalışmamın, ülkemdeki öğrencilere hizmet vermemin, ülkemin teknolojisine katkıda bulunmamın doğru olduğunu düşündüm. Benim için önemli olan Anadolu'ya ileri teknolojinin taşınmasıydı. Bu amaçla Eskişehir'deki Anadolu Üniversitesi'nde yardımcı doçent olarak çalışmaya başladım. Bizim hava kuvvetlerimizin problemi Türk uçaklarını faal olarak göklerde tutabilmekti. Radarlarımızın kör olarak uçmamasıydı. Elektronik sistemlerimizin bakımlı, bozulduğu zaman tamir edilebilmesiydi. İşte biz bu amaçla Eskişehir İkmal Bakım Merkezi'ndeki komutanlarla Türk Hava Kuvvetleri'ne ait sistemlerin, elektronik sistemlerin faal kalmasını temin edebilmek amacıyla bilgisayar destekli ölçme düzenlerinin geliştirilmesini hedefledik. Eskişehir'de bir özel araştırma geliştirme merkezi kurduk ve Türk Hava Kuvvetleri'nin ilk defa F-4, F-5 ve F-110 uçaklarında kullanılabilen bomba atar, roket atar sistemlerini yaptık. Bunlar Türkiye'de ilk defa yapılan uçak üzerinde uçan elektronik sistemlerdi. Daha sonraki çalışmalarımız 1987 yılında Alman devletinin başarılı dünya bilim adamlarına vermiş olduğu bir araştırma ödülü niteliğindeki Alexander von Humboldt araştırma ödülüyle Almanya'da devam etti. Bütün bu yapmış olduğumuz çalışmalar yine Türkiye'deki en güzide araştırma kurumu olan TÜBİTAK tarafından değerlendirildi. 1986 yılında ilk defa doktora tezim uzantısında yapmış olduğum yayınlarım nedeniyle, literatüre, dünya bilimine yapmış olduğum katkılar nedeniyle, Yarman teoremleri nedeniyle teşvik ödülüne layık görüldü. Daha sonra Amerikan Hava Kuvvetleri için geliştirmiş olduğumuz bu patent alan çalışmalar, teknolojik çalışmalar yine TÜBİTAK'ın çalışmalarını değerlendirdiği Hüsamettin Tugaç Vakfı'nın teknoloji ödülüne layık görüldü 1987 yılında. Bundan sonraki çalışmalarımız yine öğrencilerimizle devam etmekte. 1991 yılında Özel Araştırma Kurumu'nda çalışırken İstanbul Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Dekanı'nın davetiyle beraber İstanbul Üniversitesi Mühendislik Fakültesi'ne taşındı. Orada profesörlüğe yükseltildik. Çalışmalarımız başarılı bir şekilde devam ediyor. Umarım ülkemize hizmet vermeye, katkı vermeye devam edeceğiz.